Merhabalar, Büyükşen çiftinin cinayetiyle alakalı devam eden programda Müge Anlı'nın Tatlı Sert programında yeni bir gelişme yaşandığı için sizlerle 25 Haziran programının özetini paylaşmak istedim. 25 Haziran'daki programa canlı yayına o dönemin bir diğer görev yapan erlerinden biri, jandarma erlerden biri daha katılıyor. Ve bunca delilin, bunca feryadın üzerine ve Osman Bey'in, Müge Hanım'ın, tüm hepimizin çağrısının üzerine 3 yıl aradan sonra konuyla ilgili özel ekip kurulduğu ifade ediliyor canlı yayında. Sonra bu durum tabii ki Osman'ı çok sevindiriyor. Diğer kardeşler de tepki veriyor ama Uğur'a sorulduğunda Uğur da bu duruma sevindiğini söylüyor. Ayrıca Osman kadar çabalasa da sesini duyuramadığını, çok şey yaşadığını söylediği zaman Müge Anlı orada doğru bir ifade kuruyor. Müge Anlı ona diyor ki sen konuşmak istemedin. Hatta hala karın Betül ve ailesini bile bu programa getirmedin diyor. Gerçekten de öyle. Eğer ki Uğur o kişilerin de sorgulanmasını istiyorsa, o kadar yakınmış bir durumdaysa o zaman şüphelilerden bir diğeri olan Betül'ü ve onun ailesini o programa getirmeli, daha net konuşturmalıydı. Daha sonra jandarma diyor ki evin önüne Büşra'yı getiren kişi, yani jandarmalar olay yerine intikal ediyor. Ardından aracı kullanan Osman adlı şahıs mahalleden Büşra'yı da alıp tekrar evin oraya gidiyor. Ama jandarma er Büşra'ya neden inmediğini sorduğunda Büşra da ellerini başının arasına koyup torpidoyla koltuğun orada durduğunu ifade ediyor. Büşra'nın cevabı ise hala içeride olabilirler, hani korkuyoruz bize bir şey olmasın diye dediğini söylüyor. Akabinde Büşra bunu yalanlıyor. Osman abi arabayı zaten durdurmadı, çevirdi ve gittik. Betül yengesinin yanına gitmiş, orada onu sakinleştirmeye çalışmışlar ama burada Müge Anlı yine güzel bir tepki veriyor. Bu tepkide de şöyle bir şey var. Sen annenin ölüp ölmediğini bilmediği halde neden arabadan inmiyorsun? Neden sakinleşmek için seni oraya götürüyorlar? Veya bu konu için neden sakinleşiyorsun diye haklı bir sitem ediliyor. Daha sonra olayı yine Büşra'nın üstünden çözmek için, anlatması için, eksiksiz, kafasında kurduğu şekilde değil ama gerçekleri anlatması için Büşra'ya tekrar baskı yapılıyor. Uğur abisi ayağa kalkıp feryansın etmeye, söylenmeye başladığı zaman Büşra'ya seyircilerin dikkatini çeken bir seslenişte bulunuyor. Uğur ona diyor ki, Kara abim anlat artık şu bildiklerini. Herkes orada bir şok geçiriyor, bir duruyor tekrar izlendiğinde. Büşra'ya daha önce sorgu esnasında jandarmanın kara köpek bize bunu da mı yapacaktın dediği söyleniyor. Yani bunu annen söyledi mi diye Büşra'ya sormuşlar ama böyle bir şey olmadığını söylüyordu Büşra. Fakat Uğur'un ona kara abim demesi. Sonra bu konu üstü kapatıldı. Yani çok fazla üzerinde durulmadı. Fakat sebepler sorulduğunda aslında çember çok belli ve dardı.
Sebeplerden bir tanesi ya Büşra'nın bir ilişkisi olan kişi buna sebebiyet verdi bu cinayete. Diğeri Betül'ün ilişkisi olan biri sebep vermiş olabilir. Üçüncü bir ihtimal Betül'ün ailesindeki erkeklerden birileri yapmış olabilir. Dördüncü ihtimalde Betül'le Uğur yapmış olabilirdi. Yani aslında seçenekler çok dardı. Bunların dışına çıkılmasının açıkçası çok da mümkünatı yok ama olayın kilit ismi olayı bir türlü anlatmıyor. Konuda ilginç bir detay daha var. Mehmet Ali Dayanır'ın arabasının olay saatlerinin yakınlarında oradan geçmesi. Tabi orada bir de çocuk gezdirme konusu var. Bu çocuğu kim gezdirdi? Kimler dışarıdaydı? O arabayla o saatte oraya kim gitti? Ne kadar kaldı? Neden dönmedi? Neden gitti? İşin birazcık aydınlatılması gereken kısmı açıkçası buydu. Daha sonra asıl bölümün en kilit noktası Müge Anlı telefondan Osman Bey'e bir şey gösteriyor ve Osman Bey de diyor ki o kişi konuşmuyor. Yani pek fazla bir şeylerden bahsetmediği söyleniyor. Müge Anlı da bu cevaba istinaden diyor ki belki de bu sebepten dolayı konuşmuyordur diye bir şeyin altını çiziyor. Fakat bunu dile getirmiyor çünkü konudan emin olmak istiyorlar. Hafta sonu araştırılacağını söylüyorlar ve konu noktalanıyor ama bunu söylerken de şunu söylüyor. Büşra aslında bu konulara birazcık değinmişti diyor Müge Anlı. Benim fikrim böyle dediğine göre Büşra'nın bahsettiği şey Betül'ün konuştuğu kişiler, gece konuşması veya bahsi geçen Betül'ün gönül ilişkisi konusu. Çünkü Uğur yalnızca Betül'ün bu konularıyla alakalı hiçbir şey demiyor ve yanıtsız bırakıyor. Bakalım hafta sonu bu konunun araştırılmasından sonra pazartesi günü nelerle karşılaşacağız? Acaba bu iddia neydi? Yoksa sır perdesi bu özel ekip ve bu iddiayla çözülecek miydi? Yeni gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın.